Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Modlu Survivor bölümüne devam ediyoruz. En son böyle bir ev yapmıştık arkadaşlar. Ben evin içine spawn point aldım. Eşyalarımız gitmiyor artık. Hemen deneyelim. Neydi lan? Heh. Bir dakika. S. Yo killed. Tamam değil mi? Evet. Hemen çekelim. Bir dakika, ben öyle yapmayacaktık. Hemen şeyimizi yapalım. Ölelim. Bakın. Spawn point'imi buraya aldım ve eşyam gitmedi. Hemen arkadaşlar şeyi sabah yapalım. Saat gündüz mesetay. Arkadaşlar en son şuralarda elmas kılınç görmüştük. Ay şunun güzelliğine bakın. Alamadım hiçbir şekilde. Önceki bölümü izleyenler varsa arkadaşlar, bunun arkadaşlar şeyini yazar mısınız? Nasıl alınıyor? Ben modla boğulmuş. İtilebiliyor bir de. Elmas kılınç bulursak sizin dediğiniz gibi alın, alırız. Siz yorumda deyin yeter ki arkadaşlar. Hemen yorumunuzu beğeneceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an sıfır abonemiz var. Hatta bir. Bir abonemiz var sadece. Ben ne yaptım? Parkur yes. Pro parkur diyor. Bu zirvenin kralı benim oğlum. Benim benim ben. Bu taşa ilk dokunan benim. Arkadaşlar modla yaptım o şeyi de. Gelmiş, daha çok mod yükleyeceğim. Yallah. Arkadaşlar o elmas kılıcı hemen alalım da alabilirsek. Bir maden yapalım. Önceki bölümde madene gideceğim dedim arkadaşlar. Önce bir şeylerimizi bitirelim. Ben koyun arayacağım bu bölümde. Koyun avı yapacağız. Baltayla. Daha hiç kullanılmamış çünkü önceki videoda yaptım ben bu. Hemen arkadaşlar ağaçta toplayacağız. Bu baltanın şeyi bitene kadar, gücü bitene kadar toplayalım. Kılınç mılıç da buluruz. Cıppa cıppa.
Arkadaşlar burası da çok güzel bir yer ve arı kovanı ve arı dolu. Nedense ben oynarken hiç arı kovanı bulamıyordum. <gasps> Köy mü buldum? Köy buldum. Buradan hemen toplayıp eşyaları gidelim. Hipa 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 hipa. Gidelim. Yemek de koyun falan da vardır köyde. Bir tane de yatak alırız. iki üç tane de arkadaşlarım da çünkü oyuna davet edeceğim. Köylü bana ne verebilirsin? Zümrüt, zümrüte şey çok kötü. Kazıklıyorlarsın, kazıklıyorsunuz ya. Arkadaşlar kazıklıyorlar, almayın bunların eşyalarını. Şuradan atlayayım mı? Ölürüm. Hava atmaya gerek yok arkadaşlar. Bir tane yatak, yatak alalım. Aa, buğday falan var. Alalım. Toplayalım. Bir sürü şey var, buraya ekeriz. Ekmeyelim hatta ya. Biz tarla yaparsak ta- tarlamıza koyarız. Bu buğdaylardan da ekmek yaparız. Kıralım. Çıkalım. Koyun var, şey var mı? Et. Et. Ay ben benim de şey vardı onun. Pancarı aldım ki arkadaşlar. Hemen yiyelim. Arkadaşlar videoyu durduracağım ben. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Bak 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 ben ne yiyorum. Şş. İnek. Aç gözlü. Ben aç gözlük yaptım ama ben neden öyle? Samanları da alalım. Kalmasın size saman. Yoktur size saman. Çok yediniz, birazcık da ben yiyeceğim. Kıralım şunu. Çıkalım. Şunu kıralım. Evde hiçbir şey yok, yatağı alalım.
Buradaki her şeyi aldıktan sonra, köydeki her şeyi aldıktan sonra arkadaşlar kil çekeceğim. Çünkü evin yerini bulamam. Şunları, şunları alacağım, evime ekeceğim. Geri de buraya ekmeyeceğim. Çünkü bu geri bir daha buraya geri dönmeyeceğim. Dönebilirim pazarlık yapmaya ama yine de geri dönmeyeceğim işte. Sen ekek. Uf, patateslere bakın arkadaşlar. Sen ek, ben alacağım. Tohum da ver bana. Sarı yatak var, bunu da alalım. Yedek dursun arkadaşlar bunlar da. Belki üç arkadaşımızı ekiple beraber gireriz. Arkadaşlar bu arada ekibi de kuracağım ben. Hemen gidelim. Aa, fırın. Bize de lazımdı la. Biliyor musunuz arkadaşlar, çok iyi oldu. Taş toplayamıyoruz ya. Bu köyü bulmamız aslında arkadaşlar çok iyi oldu. Buraya da spawn point çeksem eve gidemem. Evin yerini, bu köyün yerini biliyoruz ya. Aha sandık. Elmas şeyi de alacağım arkadaşlar. Her şeyi alacağım bunda. Bir dakika, ben şeyi neden şöyle yaptım? Hemen şunları şöyle. <gasps> İki demir mi çıktı la? Ben hiç bunları fark etmedim la. Sandıkla lazımdı bize. Yapma. Ne gerek var arkadaşlar, alalım yani. Alak. Aa, meşale lazımdı bize de. Kapı. Kapıyı da alacağım arkadaşlar. Evet. Bunu almayacağım. Suya düştüm. Neyse boş ver ya. Ben kil çekim de eve döneyim. Ben ne yaptım? Ben hep şunu unutuyorum ya. Evet, eve dönüldü. Dinliyor. Dinleniyor. Şu bassın, şu yapsın, şunların hepsini şöyle koyalım. Arkadaşlar bütün eşyaları koyacağım. Patates, her ne varsa hepsini koyacağım. Bu benim için.
Ay anasını satayım, yağmur yağıyormuş. Saati gündüz yapalım. Yağmurlu olmasın, istemiyorum yağmurlu. Yağmurlu. Saat. Gece. Abi uyuyamıyor muyuz ya? Aa, korkutuyorsun sonu ben ha. Arkadaşlar yalanını nasıl çözeceğiz? Şimdi değil. Gündüz doğum yaptım. Evet. Saat. Gece gece yarısı. Şimdi nereye? Sili. Evet, ışınlandı. Abi şey nerede? Arkadaşlar neyse, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ben bunu sonra da çözeceğim. Bye bye.